Pisi pisi. Gel gel.
Koyacağım.
Gel. Hadi koy.
Bak.
Gel pisi pisi. Ha, ver Çınar ver. Bak veriyor bak, koy yere, koy yere oğlum. Bak bak verdi. Önünde önünde bak. Heh, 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 pisi pisi. Aferin sana.
Anne.
Al bakalım.
Ben sana açık vereceğim.
Al bakalım sana çok.
Annemin buldum. Anne sana açık vereceğim.
Tamam mı? Çınar. Kedi acıkmış.
Senin ailen yok mu? Oğlun yok mu? Zuzun yok mu? Ay kıyamam ben sana.
Çınar, Mert. Tamam, başka kedilere vereceğiz bunu.
Anne. Ne?
Tamam bekle.
Önemi var. Ne var?
Bekle. Tamam Çınar. Bak sev onu.
Bana bana.
Ay.
Oğlusu yok.
Ben onu öyle yapmam bak korkar.
Baba sen nerede bunu?
Annesi babası yok herhalde, bilmiyorum.
Açık anneciğim babası.
İşe mi gitti annesi babası? Mert onu öyle yaparsan korkar kedi.
Anne burada siyah. Açıktı anne.
Evet çok acıkmış.
<laughs> Anne bu çorbadan oldu. Öptün mü?
Hayır koy onu sen oraya. Kedicik.
Anne ben.
Çok acıkmış kedicik.
Anne ben ayağımı gidiyorum. Bu kedi var mı?
Çınar çok tatlı değil mi? Siyah kedi. Ay kedicik.
Çağıracağım.
Evimize alamayız onu anneciğim. Tamam biz mamasını veriyoruz zaten.
Önce ben görmüştüm.
Gel. Bak gel sev gel. Gel sev.
Evet oradan geçmişti.
Gel sev anneciğim. Sev Çınar. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Çınar çok güzel değil mi? Ayakları da beyaz.
Bakayım. Çok tatlı.
Kuyruğuyla mı oynadın?
Çok tatlı.
Evet. Mert buldun mu kedi başka? Ha, tamam. Sana afiyet olsun kedicik. Görüşürüz. Biz başka kedileri de doyuralım tamam mı? Çınar çok mu sevdin? Çınar çok sevdi mi kediyi? Tamam.
Çok tatlı bu.
Çok tatlı. Biraz daha verelim mi ona mama?
Anne onun maması var.
Biraz daha verelim.
Anne sahibinden kaçtı.
Heh.
Ama
Biraz daha verelim yesin. Evet çok güzel. Afiyet olsun kedicik.
afiyet olsun.
Şimdi yine başka kedi arıyoruz. Var mı kedi? Yine kedi köpek arıyoruz arkadaşlar. Ay. Nereden götürüyorsunuz beni ya?
Kalk. Yine orada.
Tamam.
O kedi için
Çok tatlı değil mi? Gel şuraya bakalım.
anne şurada vardı. Anne kalıyordu.
Kedi sevdalısı bunlar.
Şey diyordu, bak.
Kedi doyuruyoruz arkadaşlar. Siz de kedileri doyurun.
Hesaplayın hep orada geçiyordu.
Onlara yemek verin, tamam mı?
Hesaplayın orada geçiyordu.
Ama oraya girme, çok tehlikeli. Mert. Mert, araba geliyor. Hiç dinlemiyor Mert beni. Kedi bulamadık başka. Mama verdiğimiz kediye bakalım. O zaman o yiyecek değil mi Çınar?
Annesi babası yiyecek.
Annesi babası yiyecek. Tamam hadi gel koyalım oraya. Annesi babası da yesin.
Tamam.
Hadi koş. Koş hadi.
Efendim.
Çınar çok acıkmış.
Babası, annesi, annesi babası çok acıktı. Ona babası verdi.
Tamam hadi verelim mamayı. Çınar arı var, tamam mı? Dikkat et. Arı da acıkmış.
Mama.
Arıya vermeyeceksin mi? Tamam dur. Kediler acıkmış değil mi? Bak Mert nereye gitti? Mert nerede? Ben durayım. Ah, Mert orada. Mert var mı kedi? Tamam.
Bunu sen vermedin. Biz verdik.
Ah, ah, içeri girdi.
Ay kıyamam. Ay kıyamam.
İçeri girdi.
Ma.